Hoş bulduk Sayın Tuğba Hanım, merhabalar.
Merhabalar efendim. Az önce bir sıkıntı yaşadık, kusura bakmayın diyelim.
Sanırım kesildi biraz önce.
Melikgazi Belediyesi'nin olağanüstü meclis toplanmasını konuşuyorduk.
Yok, estağfurullah.
Baştan alalım dilerseniz, nasıl başladı bu süreç?
Sizin de daha ifade ettiğiniz gibi 37 maddeyle toplanan Melikgazi Belediyesi bu salgın süreçlerinde olağanüstü bir toplantıyı 37 maddeyle toplaması zaten orada yeteri kadar abes ve iştigal olarak değerlendiriyorum. Bu salgın sürecinde tüm dünyanın ve ülkemizin böyle bir salgınla mücadele ederken 37 maddelik bir olağanüstü gündem kesinlikle kabul edilebilir değil.
Evet.
Bu gündemin içerisinde 15, 16 ve 18. maddeler ve imarla ilgili bir konunun gündeme gelmesi 37 maddeyle toplanma kadar pandemiyi fırsata çevirmenin olduğunu değerlendiriyorum. Çünkü bugün Melikgazi Belediyesi toplanıyorsa şu sebeplerle toplanabilir. Maske dağıtımında toplanabilir, KAYME'nin ne kadar maske ürettiği için toplanabilir.
Evet efendim.
İş yerleri biliyorsunuz 11 gibi açılacak. Bu iş yerlerinin dezenfektasyonu, hijyeni için toplanabilir. Askıda ekmek için toplanabilir, ekmek dağıtımı için toplanabilir, askıda yemek için toplanabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle bir imar maddesi için toplanması bu ne Kayseri'mize ne Kayseri Melikgazi Belediyesi'ne yakışacak bir durum olduğunu düşünmüyorum net bir şekilde.
Evet efendim.
Bizim meclis üyelerimizden evet sizin de söylediğiniz gibi Özgür Bey, Özgür Özel Bey ve Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel Bey ve diğer arkadaşlarımız bu maddelere AKP Belediyesi ile birlikte evet oy verdiler. Biz de bunu kendileri de kamuoyunda paylaştılar. Sizin bizler gibi basın vasıtasıyla da biz bu bilgileri aldık. Genel merkezimizden de bilgiler geldi. Tabii ki böyle bir gündemde, böyle bir durumla Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz devletten ve kamulaşmadan yana her zaman zihniyetimiz şudur: devletçi zihniyetle ve kamu zihniyetiyle hareket etmişizdir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin en üyesinden tutun da genel başkanına kadar hepimiz olduğumuz her hangi noktada, hangi görevde olursak olalım devlet ve kamu zihniyetiyle yaklaşmak zorundayız. Çünkü bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel bilincidir. Bu temel bilince uygun olarak davranmamış arkadaşlarımız. Sanıyorum ki en kısa sürede Melikgazi Belediye Başkanı da bizim meclis üyelerimiz de yaptıkları bu hatadan döneceklerini düşünüyorum. Çünkü yapılan hata kamu vicdanını, parti vicdanını tabanda gerçekten ciddi bir şekilde yaralamıştır. Bu yaralamanın sonucunda da hem parti tabanımızda hem de Kayseri kamuoyunda Ciddi bir sıkıntıya düştük. Bu sıkıntının da engellenmesi için bir dahaki toplantılarda ve toplantıda bu yapılan hatadan en kısa zamanda dönülmesini umuyorum. Çünkü bu hem genel merkezimiz tarafından hem partilerimiz tarafından asla kabul edilemeyecek kişi ve kişilere uygun maddeler bizim asla ve asla kabul edemeyeceğimiz temel unsurlardır. Ne zaman kamu vicdanı, kamu yararı, devlet yararı varsa evet biz oradayız ama kişi ve kişilere özel yapılabilecek herhangi bir durumda asla ve asla hiçbir Cumhuriyet Partili buna imza atmamalıdır, atmamasının da gerektiğini düşünüyorum.
Evet efendim. Peki ilerleyen süreçlerde Özgür Özel konusunda siz disiplin kurulu üyesisiniz. Bu disiplinle ilgili bir sonuç yaşanacak mı? Süreç nasıl işleyecek peki?
Şimdi şöyle, 15 Haziran'a kadar biliyorsunuz ki yargı süreci kapalı.
Evet.
Yargı sürecinin kapalı olması dolayısıyla partimizde disiplin süreçleri de şu anda işlemiyor, durmuş bir vaziyette. Önümüze böyle bir durum geldiği takdirde bunu partimizin yetkili organları, Merkez Yürütme Kurulumuz, İl Disiplin Kurulları, Yüksek Disiplin Kurulu olarak değerlendirmeye alacağız tabii ki. Ama şu an için 15 Haziran'a kadar disiplin süreci de yargı süreciyle paralel işleyen bir süreçtir. Hak kaybına olmaması için bu yüzden de 15 Haziran'dan sonra gerekli merciler, gerekli açıklamaları yapıp sürecin nasıl işleyeceğini de önümüzdeki günlerde hep birlikte izleyeceğiz.
Evet efendim. Sayın Özgür Özel sosyal medya hesabına bir açıklama yapmıştı. Ben kısacık bir şey okumak istiyorum. Onunla ilgili bir soru soracağım sizlere. Kentimiz ve halkımızın lehine alacağı kanaat getirdiğimiz bir düzenlemeye salt muhalefet olmak adına karşı çıkmadık. Bundan sonra da kentimiz ve halkımız yararına olan hiçbir çalışmaya karşı çıkmayacak, destek olmaya devam edeceğiz açıklaması yapmıştı kendisi.
Hı hı, evet.
Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Peki siz Özgür Özel'le konuştunuz mu bu konuyu?
Kendisiyle iletişim kurmadım. Kendisinin sosyal medyadan açıklamalarını dinledim. Kendisi de henüz bu saate kadar benimle bir iletişim kurmadı. Ama şunu biliyoruz ki 15. ve 16. maddenin kişi yararına, müteahhitler yararına olduğunu, 18. maddenin kamu alanı, okul, park düzenlemesi yararına olduğunu ve bunun zaten kanuna bağlanmış bir şekli olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Şimdi burada yapılan kanuna karşı muhalefete giriyor. Yani ortada bir kanun var, yatay yapılaşmayla ilgili. Zaten bugün dikkat ederseniz Melikgazi Belediyesi'nin interland alanında Köşk Mahallesi, Alparslan Mahallesi, Gültepe, Yıldırım Beyazıt zaten bu uygulamalardan kaynaklı bu kadar çarpık yapılaşma halinde Tuğba Hanım.
Evet.
Bugün ben de Melikgazi'de oturuyorum. Melikgazi oturanıyım. Gerçekten nefes alınamayacak derecede binalaşmanın içerisinde yaşıyoruz. Bugün akşam ezan okunduğu zaman binalardan çarpıyor. Biz ezanı duyamıyoruz. Hocanın ne dediğini anlayamıyoruz yani. Bu durumdayız. Bu durumdayken hala kişiye, müteahhite, şahıslara yönelik bir karar alınıyorsa bunun her şekilde parti olarak da, şahsım olarak da, kamu olarak da tamamen karşısındayız. Bakın, muhalefet olmak demek tabii ki faydalı noktalarda desteklemeleri gerektiğini ben de hemfikirim. Ama hele de şu salgın günlerinde, pandemi sürecinde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin 11 tane büyükşehir belediyemiz var. Ekmek dağıtmasından tutun da ekmeği ücretsiz vermesine, uygun vermesine kadar yaptığı, açtığı yardım kampanyalarını engellemeye kadar giden bir Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla karşı karşıyayız. Biz bu süreçleri yaşarken belediyelerimiz topluma ne kadar iyi hizmet verelim, sosyal devlet anlayışını oturtalım, belediye sadece imardan ibaret değildir algısını yıkmak amacıyla zaten biz belediyelerimizde hizmet veriyoruz. Bu israfı yok etmek amacıyla bizim 11 adet büyükşehir belediyemiz, hepsi ayrı, bütün belediye başkanlarımız canla başla bu işle çalışırken hepsi imarı bir kenara atıp belediyenin para kaynaklarını şerefiyelerden ve müteahhitlerin tam tersine israftan kısmaya yönelik hizmet etmeye çalışırken Kayseri Melikgazi Belediyesi'nin imarına ve rantına imza atılacak hiçbir kararı asla ve asla şahsım adına kabul etmiyorum. Mümkün değil. Bu bize ne yakışır, ne kamuoyuna yakışır, ne parti kamuoyunu ne de Kayseri kamuoyunun vicdanını sızlatmaya ben değil, hiçbir meclis üyelerimize dahil olmak üzere hiçbirimizin hakkı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Ankara, İstanbul, Adana, Mersin, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız bu kadar sıkıntı içerisindeyken hükümet tarafından bu kadar sıkıştırılmış, onların aldığı hiçbir karara AKP'li meclis üyeleri imza atmazken, onları çalıştırmamaya çalışırken bizim böyle bir kararın altına imza atmamızın, ben bunun kamu vicdanında rahatsızlık yaratacağını düşünüyorum. Asla bunu da kabul etmemiz mümkün değil.
Çok teşekkürler Sayın Orhan.
Bugün askıda ekmeği konuşmuyorsunuz meclis üyeleriyle. Bugün askıda iftarı konuşmuyoruz meclis üyeleriyle Tuğba Hanım.
Evet efendim. Çok teşekkürler açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazan efendim. Hoşça kalın.